<laughs> Beşinci falan çekmeyi deneyişim. Neyse canlar, e, bu videoda kamera yok. Neden? Çünkü sahur yayınları yapıyorum. Ya sahurda da arada bir şak şak atıştırıyoruz yani. Hani kim atıştırmıyor ki oyun oynarken? Neyse dediğim gibi o yüzden hani kamerasız bir şekilde yayın yapıyorum. Çünkü bu videolar Ramazan ayı içerisinde izlenecek ve hani ya bir tık yemek yemeye de bilirim yayınlarda. Hani ilk yayın olduğu için bu, ona dikkat etmedim. Ama bundan sonra onlara dikkat edeceğiz ve kamera da var. Ha, unutmadan söyleyeyim, siz bunu izliyorken ben şu an Twitch'te canlı yayındayım. Hani Kick'te yapıyorduk normalde ama kitle kazanamadık yani. Nasıl anlatayım size? Hani on on üçte takılı kalıyoruz. Hani önermiyor bir şekilde bize. Hani bir şey yanlış yapıyoruz. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Twitch'e geçtik. Twitch'i deneyeceğiz bir ay boyunca. Ona göre yolumuza devam edeceğiz işte. İyi seyirler.
Aa geldi şaka. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Kaçtın bana.
Ya sana kaçmam, dümdüz kaçtım zaten <laughs> yürüye yürüye. Vay.
Valorant ucube oyunu.
<laughs> Daha daha şey yazmış.
W atacağım.
<laughs> Bir tane <laughs> patlayacağım şimdi amına.
Dövmesi çok benziyor mu yazmış.
Hayır hayır, ondan bahsetmiyorum. Bak biri şey yazmış. İkinci bir emre kadar tüm Kürdistan'da Kürdistan'da Türkçe dili yasaklanmıştır yazmış, tamam mı? Ama bunu Türkçe yazmış. Bir de altına yazmış ki basın açıklamaları bile Türkçe amına koyayım. <laughs> Alttan gel.
Niye?
Alttan gel. Ya sen ne eşek bir adamsın amına koyayım ya.
Ben gidelim bundan da.
Alttan yürü.
Hadi ya, şuradan dönelim bari amına koyayım. Kolay kolay bestek. Aha. Tamam atsaydın ya kanka.
Ulan çok demeyeceğim ya.
Ben bir tane potu bir levelde atacağım, yapacak bir şey yok.
Bak, Xerath gibi düşün ama stun'a alan bile atabiliyor. O, o kadar saçma bir şey.
Bana gelsen dümdüz keseriz bu arada bunu. Sen ne yapıyorsun? Adam burada oynuyor oğlum.
Bitireceğim.
Counter'ı manter'ı bilmiyorum oğlum. C S G O mu bu amına?
Aa geldi Shaco. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Kaçtın bana.
Ya sana kaçmam, dümdüz kaçtım zaten <laughs> yürüye yürüye. Lane itsene.
Sen var mı senin?
Yok.
Yukarıdaki yan piriyi verdik o zaman.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bu adam mis. Bu her geldi tamam.
Olsun kanka olsun. Shaco'nun en sinir olduğu şey nedir?
Nedir Minecraft'ta adının geçmemesi mi ne ama? Bu adam hala yok.
Bak ad- adamın redi nerede?
Geldi. Buralara totem attı bu.
Burada.
Dikkat et. Dive buna bu arada.
Şey,
Dive dive direkt.
şey burada.
Dal dal. Dal.
Al onu da.
Aldım.
Adamın kuşları al. Kuşları var.
Ebeninki daha onu nasıl alayım? <laughs> O kadar da değil.
Neyse ben kurtçukları alayım.
Tamam. Çok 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 iyi durumdayız be abi.
Adamın keşke jungle'a bir tane totem atabilseydin ya.
Olur oğlum arada öyle. Bir şey olmaz.
Blue'umu alıyorum, bir tane daha dive atıyoruz. Yanlışlıkla Gromp'u da aldım.
Maymun herifi bayağı darladım ben ya. Bota iniyorum. İnemiyorum.
Gel gel dive atarız.
Gördüm.
Aha aha, bu ejderi de alırız alırız. O değilmiş. Ha bak, bu benim Red Jungle dönmüş Mete abi. Tamam, aldın sen onu. Ne yapıyor oğlum o?
<laughs> Maymun amına. Averel bütün skill'lerini bastı amına.
Bekle, ejderi bir alayım da kanka. Dikkat et, sana gelebilir. Sako. Lan.
Oğlum bana gel.
Ah, seni kesecek kanka bunlar.
Senin adına çok üzüldüm. Oynama oynama. Ne yapıyorsun amına? <laughs> Beni baitledin ama <laughs> base atmadım. Oğlum niye flash attım ben de bilmiyorum ya. Şaka burada. Hiç gerek yok riske ya. Çok şımardım. Şu an gerek yok. Pink'imizi aldık. Karşı jungle'da bir görüşe ihtiyacımız var ki ona göre yerimizi belli edelim. Arkada da gay şarkısı çalıyor. Başka ne açabiliriz? Lofi bahçesi çaldım. Ne sikere bilmiyorum.
Gel bana gel bana gel.
Neredesin? Ne yapıyorsun oğlum? Sana ne olmuş lan?
<laughs> Nasıl?
İntikamını aldım kardeş, merak etme.
Kankam videodan keyif alıyorsan aşağıdaki abone butonuna öyle bir tıklayabilir misin acaba?
Şu kurtçuklar çıkıyor, o zaman bana doğuyorsun, problem yok.
T V'yi tapa T P attı. Bir de öldü mü? Çok iyi. Mid'den kuleyi de verdiler. Hem Aatrox'a triple verdiler. Hem Grubs'ları verdiler. Komedi ya. Hwei LoL'e dün başlamış büyük ihtimal. Bir move'lar falan böyle bir eliptik yörüngede bak. Daire çiziyor.
Ryze'e bak, Ryze'e bak. Ryze, Ryze'e bak.
Bak adam mesela parlaya parlaya gitti.
Aşkısı.
Hiç buradan haberi yok. Görüş var mı yok mu?
Aa bana geldi, bana geldi.
Vay. <laughs> Oğlum sanki hani <laughs> sanki beş flex girmişiz gibi amına koyayım yani. Şu maça bak. Gariplerim F F de veremiyor. Adamlara psikolojik baskı veriyorum burada.
Bir verme sakın.
Geri zekalı Caitlyn skill attığı için öldüm, shutdown verdim orada abi.
Ben şeyi Rift'i sürüp geleyim mi Ejder'e? Ha?
Ne?
Sürüp Ejder'e geleyim mi?
Niye bu kule gold'u mu geldi böldü mesela? Botlar öldü ya.
Şaka yok.
Şaka yapacak bana şimdi. Ya tamam, yapmadı. Nerede alamet?
Ben de
Oğlum açsana.
şuraya alalım da.
Kuleyin gold'unu böl. Gel böl.
Bölmedim oğlum bu kulenin olduğunu.
Lan böldün, yüz yirmi beş gold geldi bana. <laughs>
Bana gelmedi.
Bas ultin diyeceğim, ultin yokmuş. Çok vuruyor bu Xerath ya.
Tamam, bunun ikisi de orada gözüküyor. Şunları bir alalım abi.
Midinkini de aç. Midi aç, midi aç.
Ryze doğdu oğlum.
Mid tower'ı açarsınız bu arada. Kate bir tane vurmayı biliyorsa.
Ben şu botu tekrar pushlayacağım.
Aha, Ryze de ulti attı.
<laughs> Oğlum adamlar çok sağlam intliyor, tamam mı? Ama hala F F yok, bir şey yok. Hani on bir sıfır Aatrox, on bire bir kata var. Hani sen bunlara karşı nasıl kazanacaksın? Sürekli skin spam, şey skill spamlıyor. Ta şuraya bir tane ulti atsana ya.
Böyle değil mi?
Yok şey Xerath. Harbiden sürekli spamlıyor ama. Hwei de aynı mayın tarlasına döndü yani oyun.
Eşyaları kasıyorum. Sürekli W spamlıyorum bak.
Bitti oyun ya. Aatrox'a bir desteğe gideceğim de. Ne yapıyor abi, ben onu anlamadım ya.
İki itemle baron alıyorum tek başıma.
Bu ne vuruyor ya böyle?
Ben direkt iki kulenin arasına base attım yeter.
Oğlum E basamadım lan. Lan E basamadım lan. Adamın merkezine getirdim. Yanına getirmedim E'yi. Neyse.
Saniye var kanka. elli saniye <laughs> bekliyorsunuz. Oyunu bitirmezseniz satarım yani. Ben de.
Deneyeceğim.
Kimse de önüne geçmiyor ya. Komedi vallahi ya. E kanka bir adam bir lane'i durdurdu kanka.
Sit yazmak istiyorum ama banım banım var.
<laughs> Adamı base'de kestim abi. Bu oyun bu kadar ya. Bu oyun bu kadar. Neredeyse full honor alacakmışım ya. dört kişi atmış honor'u. Sağ olsunlar. Canlar. İyi ki buradalar.